Evet arkadaşlar, şimdi sıra beyin tümörlerinde. Daha az gördüğümüz klinikte ama grubundayız. Evet, yine WHO klasifikasyonuyla başlayacağız. En son 2021'de değiştiğini bilmemiz gerekiyor. IDH mutant gliomlardan, glioblastomlardan ve yine hedefli tedavilerden bahsedeceğiz. Evet, tanıya nasıl yaklaşıyoruz? Bakın, 4 basamaklı bir değerlendirme var. Önce ikinci basamaktan başlayalım. Histopatolojik tanı koyuyoruz. Hepimizin kendi hastanelerimizde yaptığı gibi. Arkasından grade'ine bakıyoruz WHO 2021'e göre ve daha sonra moleküler değerlendirme geliyor basamak 4'te ve hepsini birleştirdiğinizde artık basamak 1'desiniz ve entegre edilmiş bir tanıdan bahsedebilirsiniz. Evet, EANO'nun guideline'larına göre hareket ediyoruz. EANO nedir? Baş harflerinden gidelim. European Association of Neuro-Oncology. Böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Hangisini yaparsınız gibi. NO size nöro-onkoloji hatırlatsın lütfen. Aklınızda olsun. Evet, aslında işte az önce bahsettiğim moleküler değerlendirme neydi? Diyagram ne kadar uzun görüyorsunuz. Gerçekten bazı beyin tümörlü hastaların aslında küçük hastanelerde değil de seçilmiş merkezlerde takip edilmesi gerektiğini gösteren bir tablo bence bu. Evet, yaklaşırsak öncelikle histolojik tanıyı elde ettiğimizde astrositik veya oligodendriyal bir gliom tanısını elde ettiğimizde öncelikle IDH mutasyonuna bakıyoruz. IDH mutantlar astrositoma dönüyor, wild'lar en sonunda glioblastoma dönüyor. Evet, aslında artık biz IDH mutant grad 4 hastalığa glioblastom demiyoruz. Onlara astrositom grad 4 diyoruz. Bu farkı bilmek gerekiyor. Daha sonra IDH mutasyonundan sonra ATRX nükleer kaybı veya korunmuş mu? Ona bakıyoruz. Mutant durumdayız. Evet, orada eğer korunmuşsa daha sonra 1P19Q kodelesyonuna bakılıyor. Bu varsa hasta oligodendrogliom tanısı alıyor biliyorsunuz. Eğer o yoksa, intaktsa yine CDKN2A kullanılıyor. Homozigot silindiyse ileri evre yani grad 4 olduğunu gösteriyor. Korunmuşsa grad 2 ya da 3 gibi bir tanı koyuyoruz. Bunlar yoksa peki moleküler ama ne var elimizde? Nekrozu varsa hastanın, mikrovasküler proliferasyonu varsa yine grad 4 olduğunu hatırlıyoruz. IDH wild tipe gelirsek yine orada da ATRX'e bakıyoruz. Korunmuş mu, kayıp mı? Evet, korunmuş hastalarda da yine grad 4 mü, değil mi? Ona iyice bakmak gerekiyor. Şurada nekrozu yine görüyoruz ama diğer bazı mutasyonlar var. Bunlar da hastayı grad 4'e götürüyor. Nedir bunlar? TERT mutasyonu, EGFR amplifikasyonu, kromozom 7 kazanımı veya 10 kaybı. Bunlar varsa IDH wild tip grad 4 diyoruz. Burada bir de midline gliomları var. Orta hat tümörleri, histon 3 mutasyonu var. Bu da soru olarak karşımıza çıkabilir. Çünkü bununla ilgili elimizde bazı ilaçlar var. Evet, IDH mutant gliomlardan başlayalım. Mutant gliomlarda hatırlarsanız 1P19Q'ya göre oligodendrogliom olabilir, astrositom olabilir demiştik.
Grad 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir. Peki bunlarda ne yapıyoruz? Prognostik bazı şeyler var. Yani yaşın 40'tan az olması favorable, yani şey iyi bir prognostik faktörken 40'ın üstünde olması less favorable. Yine aynı şekilde burada da benzer bir şey var. Yine 40 yaş kullanılmış. Nörolojik defisiti varsa, rezidüel tümörü varsa, grad 3 tümörü varsa onlarda işte daha tedavi öne çekiliyor. Radyoterapi veririm, arkasından temozolomid veririm gibi bir şey karşımıza çıkıyor. Ama favorable davranıyorsa hasta, grad 2 olsun 3 olsun, yani bu hiçbir risk faktörü yoksa bekle gör de bir tercih olabilir gibi bir sonuç çıkıyor buradan. Evet, devam edeceksek bakın IDH mutant tümörlerde şu an grad 2 civarındayız. Yani erken böyle grad düşük takip ettiğimiz hastalardayız. Yeni bir ilaç var elimizde, vorasidenib diye. Bakın mutant IDH inhibisyonu yapıyor. Dual inhibisyon hem 1'e hem 2'ye karşı. Faz 1 çalışması vardı elimizde. Faz 1'de faydalı olabileceğini gösterdi aslında. Bakın ama burada hastaları ikiye ayırmışlar. Non-enhancing dediğimiz, yani kontrastlanma paterniyle gitmeyenler, bir de enhancing olanlar var. Evet, gerçekten non-enhancing olanlarda aslında ilacın daha çok işe yaradığını buradan görmekteyiz. Yine aynı şekilde non-enhancing olana bakın. Bir de kontrastlananlarda ne kadar hızlı progres olabildiğini görüyorsunuz. Yani aynı immünoterapide bizim immünoterapi verirken beyin tümörlerinde semptomatik olmamasına dikkat edeceğimiz gibi burada da eğer vorasidenib vereceksek hastalığın kontrastlanan bir paternde olmaması gerektiğini akılda tutmak lazım. Evet, Indigo çalışması işte bu vorasidenib'in faz 3 çalışması. Grad 2 hastalar birebir şey yapılmış. Bakın burada primer sonlanım noktasına baktığınızda PFS'yi ölçmüş ama neye göre ölçmüş? Yine bir RANO dediğimiz nöroonkolojik bir değerlendirme var. Aynı RECIST gibi az önce bahsettiğim şey gündeme geldi. Yani NO'dan biz nöroonkolojiyi akılda tutacağız. Evet, vorasidenib IDH 1-2 low grade gliomlarda plasebo'ya göre medyan 11 ayken bunu 27 aya çıkardı. Oldukça olumlu sonuçlar var. Alt grup analizine baktığımızda tüm grubun sola doğru yatmış olması aslında her alt grupta etkili olabileceğini bize göstermekte. Peki glioblastoma geçersek artık. Glioblastomda da bu sefer IDH wild tip olduğunu baştan kabul edeceğiz. IDH mutantlara tekrar ediyorum, glioblastom demiyoruz. Peki ne yapalım? Burada yine favorable risk faktörlerine baktığımızda bu sefer 70 yaş alınıyor. Dikkat edelim. Diğerinde 40 yaştı. 70 yaşın altındaysa hasta, performans çok iyiyse buna favorable deyip temozolomid kemoradyoterapi verebilebilir diyor. Ama hastanın unfavorable olduğu durumları da bileceğiz. 70 yaş üstü veya yine performans düşük hastalarda o zaman ne yapacağız? Radyoterapiyi vereceğiz. Radyoterapiyi verdiğimizde önemli burası, MGMT metilasyonuna bakıyoruz. MGT metilasyonu var demek temozolomidden daha fazla fayda görebilir demek. Yani MGMT pozitifse temozolomitli bir kemoradyoterapi daha ön plana çıkıyor diyebiliriz.
Hasta gerçekten çok kötü prognostik özellikleri varsa, örneğin Karnofsky'si 50'nin altındaysa, herhangi bir tedaviyi tolere edebilecek durumda değilse palyatif gerekiyor bence. Evet, pivot çalışması glioblastomun, hani bu temozolomidi niye veriyoruzun çalışması, eski bir çalışma, 2005 çalışması, bir kola radyoterapi verilmiş standart tedavi yanına temozolomid eklendiğinde hem PFS'yi hem OS'yi uzatabildiğini bu çalışma göstermişti. Bir de tolere edilebilir bir ilaç. O yüzden genelde her hastaya tercih ediyoruz. Biz klinik pratikte MGMT'ye bakabiliyor muyuz? Belki bazı hastalara bakamıyoruz ama MGMT'nin sık olduğunu bileceğiz. Tolerasyonu yüksek olduğunu bildiğimiz için neredeyse her hastaya biz artık temozolomid veriyoruz. Peki alt datalara daha yakından bakalım. CATNON çalışması biraz aslında kafamızı karıştırdı. Burada bakın bu ne demek? Moleküler glioblastom çalışması bu. Yani ne demek? Sadece IGH wild tip olanları glioblastom olarak kabul etti. Mutantları buraya almadı. Bunu bileceğiz. Bir kola radyoterapi vermiş, bir kola temozolomidle beraber radyoterapi vermiş. Arada fark var mı? Yok. Maalesef yok. Genel sağ kalımda da yok. PFS'de de yok. Gerçek glioblastomlar acaba temozolomidden fayda görmüyor mu? Bunu kafamızda bir soru işareti oluşturuyor. Peki MGMT paradigması nedir? Ne işe yarar bu MGMT? Evet, MGMT aslında bir metiltransferaz onarım enzimi. Kemoterapinin ortaya çıkardığı hasarı hücrenin hızlıca onarmasını sağlıyor. Ama bu metillendiğinde inaktive oluyor. Bu sefer ne oluyor? Kemosensitif hale geliyor. Onarım bozulduğu için. Metillenmiş hastaları arayıp bulmak lazım. Peki glioblastomun MGMT ile ilişkilerini yine bu CATNON çalışmasına dönüp bakalım. Ya da diğer eski pivot çalışmaya bakalım öncelikle. Bu 2005 çalışması pivot çalışma demiştim. Burada ne var? Turuncu kol, metillenmiş temozolomid verilmiş kol. Evet, metilli olan da temozolomid gerçekten işe yarıyor. Diğer durumlarda RT de verseniz, temozolomid de verseniz, yani temozolomid artı eksi çok bir şeyi değiştirmiyor gibi görünüyor. Pivot çalışmada bunu söylüyor. Metillenmeye bakın diyor. Peki, az önce kafamızı çalıştıran bir çalışma vardı. CATNON çalışması. Hani temozolomid sanki işe yaramıyor gibiydi. Acaba MGMT'nin bununla bir ilişkisi var mı? Ona bakalım. Evet, maalesef <laughs> no MGMT çıktı burada. Metillenmiş olması veya olmaması diyor. Bakın burada yine sadece wild type'ları al demiştim. MGMT metillenmiş, metillenmemiş. Burada prognoz eşit gibi. MGMT'nin yani MGMT olması ile olmaması arasında bir fark yok gibi. Peki temozolomid eklenmesinin bir katkısı var mı? Bakın metilli grup temozolomid eklenmiş. Yine fark yok. Bu diğer grupta da fark yok. Gerçekten CATNON çalışmasının kafayı karıştırdığını söyleyebiliriz. Yeni çalışmalara geçecek olursak özellikle AGILE çalışması, bunu ESMO'nun otörleri vurguluyorlar. Bu adaptif bir çalışma olması itibarıyla aslında ön plana çıkıyor. A'sı adaptiften geliyor. Yani Süreyen dönemde, değişen dönemde tedavi yanıtlarına göre yeni ajanlar deneniyor. Eskilerin datası tekrar ortaya konuyor. Bir interaksiyon var. İnovatif bir çalışma, global. Bu çalışmanın sonuçları henüz çıkmadı ama takip edeceğiz. Yeni bilgiler bize verebilir. Peki yeni immünsitokinlere geçelim. Yenilikçi tedaviler demiştim. Ne var? Beyin tümörleri, immünolojik cold tümörler, yani soğuk tümörler. Biz bunu nasıl yakından bakarsak beyine görüyorsunuz en yoğun bulunan doku, destek doku fibronektin. Fibronektinin üzerinden bazı TNF gibi, interleukin 12 gibi ajanlarla biz burayı immün hat hale geçirebilir miyiz? Evet, bakın Glioos'un çalışması var, Gliostar var, Gliom'un var. Hepsinin ortak özelliğine glioblastom hastalarında TNF eklenmiş tedaviye. Yine temozolomid var, antifibronektin ajanlar var. Bir şekilde etkinliğini ölçen çalışmalar bunlar. Gliom'un, Gliostar. Gerçekten ileride daha çok duyabiliriz. Yenilikçi tedaviler demiştik. ONC 201 bir dopamin reseptör antagonisti. Bu da önemli. Oral olarak veriliyor. Mekanizması burada verilmiş. Bakın nerede kullanılıyor peki ONC 201? Az önce bahsetmiştim. Orta hat beyin tümörleri vardı. Histon 3 mutasyonu olan diffuse midline. Onlarda görüyorsunuz, şurada orta hatta tümörü görebiliyorsunuz. 12. kürde azalmış. Yine burada küçüldüğünü görebiliyorsunuz. ONC 201 faz 1 çalışmasında bu histon 3'ü hedefleyebildiğini bize gösterdi. Bunun üzerine Action çalışması da yine bu ONC'nin faz 3 çalışması. O da şu an devam ediyor. Orta hat gliomlarında akıllı ilaçları kullanacağız gibi duruyor. Bir diğer akıllı ilaç selumetinib. O da nörofibromatozis hastalarında görüyorsunuz ne kadar farklı doğal seyrine göre hastalıkta iyi yanıt verdiğini, parsiyel yanıtların, objektif yanıtların çok yüksek olduğunu görebiliyorsunuz. Peki agnostik, doku agnostik biomarkerlar var mı elimizde? BRAF mutasyonu birlikte çalışır mı? Evet, burada bir basket çalışması bu. İçinde high grade gliomlu 45 hasta var. Low grade gliomda da benzer hasta sayısı var. Evet, BRAF inhibisyonu yaptığınızda hem komplet yanıtlar %8, parsiyeller %30'larda, yani %40'a varan bir objektif yanıt var. Klinik fayda var gibi görünüyor. BRAF aklımızda dursun. Kombinasyon şeklinde de olabilir. Peki NTRK için ne söyleyebiliriz? NTRK bizlere heyecanlandıran bir hedef. Füzyonunu gördüğümüzde heyecanlanıyoruz. Peki beyin tümörlerinde işe yarayabilir mi? Bu kadar böyle öksüz bir alanda ne sağlar? Evet, devamına baktığınızda buradaki tablo aslında bize çok şey söylüyor. Burada hem pediatrik high grade gliomlar var hem yetişkin high grade ki bu bizim konumuz. İşte burada maviler çok iyi, tamam maviler ama hangi grubu temsil ediyor? Bunlar pediatrik hastaları temsil ediyor. Yetişkinlerde sanki durum o kadar iyi değil gibi. NTRK çocuklarda, çocuk beyin tümörlerinde daha çok işe yarıyor gibi görünmekte.
Evet, bugün konuştuklarımızla ilgili take home message'lar, eve götürecek mesajlar neler? Gerçekten tanıda değişiklikler var. Moleküler değerlendirmenin ne kadar önemli olduğunu söylemiştim. Yine tedavide de bu algoritmaları kullanıyoruz. MGMT gibi hedeflerimiz var. İmmünoterapi gerçekten global olarak dikkat çekiyor. Çünkü immünsitokinlerden bahsettik, fibronektin hedeflilerden. Yine hedefli tedavilerde de bazı durumlarda işe yarayabildiğini bileceğiz. Yine ESMO sınavından bazı örnek sorular yaparsak, beyin tümörleriyle ilgili neler var? Temozolomidle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Kliniğe dönük demiştim hatırlarsanız. İki özelliği var sınavın demiştim. Bunlardan birisi kliniğe dönük olmaz demiştim. Temozolomid veriyorsan yan etkilerini bilmeni istiyor aslında ESMO senden. Ne var? B şıkkından başlayalım isterseniz. 5 fluorourasil analoğudur. Yanlış olduğunu biliyoruz. Bir hafta ver, bir hafta verme. Yanlış olduğunu biliyoruz. MGMT'li hastalarda daha kötüdür. Bunun çok güzel yazmış aslında ESMO. Hani daha iyi mi ondan emin değiliz ama en azından yine prolong QT'yi uzatır demiş. Burası biraz çeldirici şık. Ama A şıkkını bildiğimiz için biz temozolomidin oportunistik enfeksiyonları artabildiği, özellikle radyoterapi ile bakteri bazı hastalarda kullanıldığını bildiğimiz için cevaba kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Diğer soru, bakın kriterler çıkabilir demiştim. Rezisti biliyoruz, iRECIST'i biliyoruz ama beyin tümörlerinde hangisi kullanılır? Çoğu iyi bilmeyebilirsiniz ama RANO'nun aslında nöroonkolojiden geldiğini, EANO gibi, EANO kılavuzun adı, RANO değerlendirme kriterlerinin adı. Buradan da sorunun yine A şıkkı olabildiğini görüyorsunuz. Yine ben bir soru hazırladım. Gliom tanısında kullanılan böyle bir soru da karşınıza çıkabilir. A şıkkı IDH öğrendik. Daha en başta kullanıyoruz zaten. Mutant mı wild mı? Tanıda önemli. CDK N2 A'sı B'si kullanılıyor. Prognostik grad 2'den 4'e götürebiliyor. 1P19Q delesyonu oligodendrogliom tanısında kullanılıyor. EGFR amplifikasyonu demiştik. Aynı şekilde TERT mutasyonu, kromozom kayıpları, kazanımları, kayıpları olabilir demiştik. ATM burada çeldirici şık. ATM cevap yani E şıkkı. Tekrar buraya dönüp hatırlarsak iyi olur diye düşündüm. Diyagram önemli. Buradan soru da bence çıkacaktır. Ben dikkatiniz ve sabrınız için teşekkür ediyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Dilerim hem melanomda hem beyin tümörlerinde hem diğer hocalarımızın anlattığı tüm tümörlerde başarılı olacağınıza eminim. Teşekkür ederim.